Orhangazi 2. Kitap Günleri, 6. gününde de çok değerli yazarları ağırlıyor.
Efendim ikinci kitap günleri kapsamında çok kıymetli bir yazarımız bizlerle birlikte. Sinan Yağmur hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hani Anadolu tabiriyle kar, kış, kıyamet diye bir tabirimiz var. Dışarıda kar, kış, kıyamet, Türkiye'nin her tarafında bereket, rahmet var. Orhangazi'de de kitap, kültür, sevgi, bereket ve rahmeti var. Karlar yeryüzünü o beyazlığıyla, güzelliğiyle tertemiz ederken burada da kitap sayfalarıyla yazar arkadaşlarımız, okurlarımız, Orhangazi Belediye'mizin bu güzel etkinliğinde bir araya geldik. Mevsim olarak okulların kapanmaya arifesinde ve kış şartlarında olmasına rağmen yoğun bir ilgi, özverili bir çalışma ve emek verilmiş güzel bir kitap fuarında olduğumuz için Sinan Yağmur olarak başta Orhangazi Belediye Başkanımıza ve bu kitap fuarında emeği geçen herkese ve çok kıymetli basın mensuplarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Hocam ilçemizde sizi ağırlamaktan biz de çok büyük mutluluk duyduk. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim.
Teşekkür.
Eyvallah diyorum.
Merhabalar. Nasılsın? İyi misin? Sen ne yapıyorsun? Boyama yapıyorsun. Aferin, çok güzel boyamışsın. Adın ne senin? Mehmet Asa. Doğru mu? Kolay gelsin. Sen boya yapmayı seviyor musun? Efendim ikinci kitap günlerimizde yine çok değerli bir yazarımız bizlerle birlikte. Tuğba Sarı Ünal birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bu yıl ikincisini düzenlemiş olduğumuz kitap fuarımızı nasıl buldunuz?
Ben bayıldım. Ben ilkinde yoktum. İlk defa katılıyorum bu yıl. Salon bir kere çok güzel portatif kullanılmış ve biraz gezme fırsatım da oldu. Türkiye'nin her yerinden yazarların, yayın evlerinin kitapları var. Çok çeşitlilik var. Çocuk kitabı, yetişkin kitabı. Bir de ayrılmış, gerçekten çok rahat bulabilirler aradıkları kitapları. Az önce belediye başkanımız da sağ olsun bizi karşıladı. Ben teşekkür ederim misafirperverliğiniz için, insanlığınız için, her şey için. Dışarısı çok soğuk, kar yağıyor. Zor şartlarda geldik ama içerisi sıcacık. Çok güzel bir ortam hazırlamışlar. Herkesi bekliyoruz. Her yaşta.
Efendim kattığınız değer için biz de çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrardan.
Estağfurullah, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Yine değerli bir yazarımız bizlerle birlikte Ezgin Kılıç. Hocam hoş geldiniz fuarımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bu yıl ikincisini düzenlemiş olduğumuz kitap fuarımızı nasıl buldunuz?
Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz kitap fuarına ben ilk defa geliyorum. Geçen yıl gelmemiştim. Ama Ben de Bursa'da okuyan bir öğrenciydim vakti zamanında. Orhangazi'ye de çok gelmiştim. Kitap da yazdığım için burada bulunmaktan ayrıca mutluluk duydum.
Efendim ikinci kitap günleri kapsamında yerli yazarlarımız da bizlerle birlikte. Yanımızda çok kıymetli bir yazarımız var. Orhangazili hemşerimiz Temira Demir bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, eyvallah. Siz de hoş geldiniz.
Bu yıl ikincisini gerçekleştirdiğimiz kitap fuarımızı nasıl buldunuz?
Gayet güzeldi. İlki de gayet iyiydi aslında. Güzel bir kitap fuarıydı ama ben ilkinde yer alamadım. İkinci kitap fuarında olmaktan dolayı mutluyuz. Türkiye'nin önde gelen yayın evleri, yazarları da burada. Türkiye'nin hemen hemen her yerine davetler doğrultusunda katılıyoruz. İyi kötü biliyorsunuz zaten. Tabii kendi ilçemizde olmaktan dolayı, kendi ilçemizde böyle bir organizasyonun, böyle bir faaliyetin olması ayrıca mutluluk verici. Gelen giden okuyucularla birlikte burada hem tanışmak, hem sohbet etmek, hem kitap imzalamak, onlarla kısaca da olsa söyleşmek bizim için önemli şeylerden biri. En azından bu mesleği icra edenler için önemli detaylardan birkaçı. Ben 2 gün boyunca lise düzeyindeki, lise seviyesindeki okullarda da söyleşilerde bulundum. Yine kitap fuarı kapsamında Orhangazi'deki okullarda. Bu anlamda emeği geçen hem belediye başkanına, hem belediye başkanı nezdinde belediyede çalışan tüm meslektaşlarımıza, tüm görev yaptığım mesai arkadaşlarımıza hem de sizlere çok teşekkür ediyorum. İkincisi oldu, üçüncüsü, dördüncüsü, 10.sü, 20.sinde tekrar tekrar görüşmek üzere diyorum. Bu anlamda da herkesi, tüm okuyucuları, tüm kitap severleri Orhangazi Kapalı Spor Salonu'ndaki fuar alanına bekliyoruz.
Hocam hoş geldiniz fuarımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bu yıl ikincisini gerçekleştirmiş olduğumuz kitap fuarımızı nasıl buldunuz?
Olumsuz hava koşullarına rağmen bence gayet güzel. Katılım iyi. Yani bu koşullara rağmen. Güzel bir heyecan, güzel bir atmosfer. Bu organizasyonu düzenleyen bütün herkese teşekkür ediyorum.
Efendim yine Orhangazili bir yazarımız yanınızda, Turgut Akkuş hocamız. Hocam hoş geldiniz fuarımıza.
Hoş bulduk. Orhangazi halkının yerel yazarlara biraz daha duyarlı olmasını istiyorum. Gelip bakmalarında fayda var, incelemelerinde fayda var. Bu etkinliği düzenleyenlere çok teşekkür ediyorum.
Efendim yine ikinci kitap günlerimizde değerli bir şairimiz bizlerle birlikte, Ahmet Feyzioğlu. Hocam hoş geldiniz fuarımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bu yıl ikincisini düzenlemiş olduğumuz kitap fuarımızı nasıl buldunuz?
Birincisine de katılmadım ben, haberim olamadı. İkincisi güzel, güzel bir düşünce, güzel bir uygulama. Hepimizin çok kitap okuması lazım. Böyle şeyler çokça düzenlenmeli. Güzel bir düşünce olmuş.
Efendim bu yılki kitap fuarımızda birbirinden değerli yazarlarımızı ağırlıyoruz. Onlardan biri de kıymetli hocamız Yunus Arıkan bizlerle. Hocam ikinci kitap fuarımıza hoş geldiniz, ilçemize de, fuarımıza da.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi ben birincisine de gelmiştim. Birincisine geldiğimde birincisini çok güzel bulmuştum.
Ama ikincisinde galiba Orhangazi üstüne biraz daha koymuş. Çok çok güzel olmuş.
Çok sağ olun.
Öyle zannediyorum ki böyle giderse eğer Orhangazi sanıyorum bu kapalı spor salonuna sığmayacak. O nedenle şimdiden derim ki bunun bir konferans salonu ya da fuar merkezi gibi bir yer ayarlayın kendinize. Bu da Orhangazi'nin kitaba bakış açısını, özellikle yerel yönetimlerin, yani Sayın Başkan'ın bu konudaki hassasiyetini ben takdirle karşılıyorum. Onun için de hakikaten kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir fuar. Emeği geçenlere gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Biz de buraya geliyoruz. Orhangazili gençlerle buluşuyoruz, konuşuyoruz. Benim açımdan çok hoş. Yani çok verimli geçen bir fuar oldu. Çok teşekkür ederim.
Çok değerli bir yazarımız Derya Çetin bizlerle birlikte. Fuarımıza hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasıl buldunuz fuarımızı?
Çok hareketli, güzel buldum. İlgi gayet güzel. Çocuklarımız için faydalı buldum fuarı. Ben de burada bulunmaktan oldukça mutluyum. Böyle günlerin artması dileğiyle teşekkür ediyorum.
Efendim, kitap fuarımızın en küçük misafiri. Hoş geldin.
Evet.
İyi misin?
Evet, iyiyim.
Sen çok güzel bir kızsın. Kitapları seviyor musun?
Evet.
Aferin sana. Yine çok değerli bir hocamız var. Orhangazi ile ilgili birçok çalışma gerçekleştiren Rüştü Bozkurt hocamız birlikte. Hocam, fuarımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasıl buldunuz fuarımızı?
Fuarı çok önemli ve anlamlı buldum. Çünkü son günlerde bir çalışma yapıyorum. Özellikle Çin kaynaklı bir çalışma. Son bu sosyal medyanın gelişmesiyle beraber insanların dikkati 20 dakikadan 4 dakikaya inmiş. 4 dakikaya inince bizim ünlü Nobel ödüllü yazarımız Orhan Pamuk'un bir makalesi çıktı İtalya'da. Diyor ki, kısa mesajla iletişim kurarsınız ama asla düşünce geliştiremezsiniz diyor. Buna karşı bütün dünyada tedbir alınıyor. Çocukları bu yaşlarda böyle fuarlara getirerek onları kitapla ve düşünmeye alıştırıyorlar. Bu açıdan bu faaliyetin önemini bugün kestiremeyiz. Ama yarın için burada 5 çocuk kitap okuma hevesini alsa, kitap sevgisini yakalasa burada o 5 çocuğun çarpan etkisi çok büyük olur. O bakımdan hem belediyemizi hem Başkan Bekir Bey'i hem de herkesi, emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Bu tür etkinlikleri artırmamız lazım çünkü Türkiye'nin daha çok düşünmeye, daha çok araştırmaya, daha çok bilgi edinmeye ve daha hızlı kalkınmaya ihtiyacı var.
Değerli yazar ve sunucu Bekir Develi de bu akşam saat 19'da Orhangazililerle buluşacak.